Merhabalar herkese. Bugün sizlerle beraber bir İzmirli olarak İzmir bombası yapacağım. Bu tarifimde arkadaşlar gerekli olan malzemeler margarin, sıvıyağ, yoğurt, pudra şekeri, un ve kabartma tozu. Gayet basittir. Yani bir İzmirli olarak bu videomu çekmekte geç kaldığımı düşünüyorum ve hemen malzemelerimi tartmaya başlıyorum. altı yüz gram yoğurt, bir kilogram margarin veriyoruz. iki yüz gram sıvıyağ, yüz gram pudra şekeri. Bu malzemelerimizi mikserde karıştırıyoruz ve daha sonra unuyla kabartma tozunu ekleyip hamurumuzu elde ediyoruz. Malzemelerimiz karıştıktan sonra arkadaşlar unumuzu ve kabartma tozumuzu ekliyoruz ve hamurumuzu elde ediyoruz. Hamurumuz birleşmeye başladığı andan itibaren bir dakikadan fazla dönmemesi gerekiyor arkadaşlar. Daha fazla lastiklendirmiyoruz ve makinemizi kapatıyoruz, işlemeye başlıyoruz. Hamurumuzu yoğurduk ve hiç dinlendirmedik. Bir ceviz büyüklüğünde kesiyoruz. Göz kararı. Yaklaşık otuz beş gram kadar kesiyoruz arkadaşlar. otuz otuz beş gram arası idealdir İzmir bombası için. Bilginiz olsun. Önemli olan kısmı arkadaşlar bu hamurumuzu açmasıdır. Orta kısmından bastırıyoruz. Un ve nişasta kullanmıyoruz. İleri geri küçük hareketlerle hamurumuzu inceltiyoruz. Yaklaşık elinizin genişliği kadar, kapalı olarak da biraz açık şöyle genişliği kadar hamurumuzu açıp inceltiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Bomba hamurumuz ne kadar ince olursa o kadar güzel olur arkadaşlar. Bir özelliği de hamurunun ince olmasıdır.
Bir ceviz büyüklüğünde çikolatamızı sıkıyoruz. Bombamızı kapatma işleminde dört ucundan şöyle birleştirip biraz toparlayıp, eğer ki burada fazlalığı varsa bunu isterseniz alabilirsiniz. İstemezseniz de almayın, çok sorun olmaz. Avucumuzun içerisinde yuvarlayarak bombamızı elde ediyoruz arkadaşlar. Çok fazla uğraştıran bir işlem değildir. Görmüş olduğunuz gibi çok da güzel oluyor. Bombalarımız pişmeye hazır. iki yüz dereceye yüz doksan derece olarak ayarladığımız fırınımızda on dakika veya da on bir dakika kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, incecik hamurunu, içindeki çikolatanın da rengini fark ettiğiniz için görüyorsunuz. Nefis bombalarımız pişti. Ve bombalarımız pişti ve satışa hazır. Umarım tarifimi denersiniz ve beğenirsiniz arkadaşlar. Videomu da beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Umarım sizler tarifimi denersiniz ve daha güzel bombalar yaparsınız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.